Öyle bir tasarım yaptık ki İstanbul kadar seçkin ve ayrıcalıklı. Yurdumuzda her proje, her ev, her aile bu ayrıcalığı hak ediyor. Başka İstanbul yok.
Fırat Pen, İstanbullu.
Evlenecekler, evini yenileyecekler. Moda Life'tan bütçe dostu rakipsiz fiyatlar. Bir günde teslimat veya sınırsız depoda bekletme fırsatıyla. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Dijital ve geleneksel medya kanallarından her gün yüz binlerce haber ve içerik üretiliyor. Bu içerik denizinde kaybolmadan nitelikli bilgiye tek tıkla ulaşmak artık çok kolay. Ajans Press tarafından dünyanın önde gelen ülkelerinden beş yüz yazılım mühendisiyle geliştirilen ve medya mecralarının tümünü bir arada sunan ilk ve tek platform Newscope. yüz doksan altı ülkede otuz sekiz sosyal medya platformu ve yüz elli milyon web sitesinden topladığı verileri yapay zeka kullanarak anında yetmişin üzerinde rapor formatıyla önünüze getirir. Newscope'la pazarlama ve iletişim stratejilerinizi en üst seviyeye taşıyın. Ajans Press, medyadaki gözünüz.
Öyle bir tasarım yaptık ki İstanbul kadar seçkin ve ayrıcalıklı. Yurdumuzda her proje, her ev, her aile bu ayrıcalığı hak ediyor. Başka İstanbul yok.
Fırat Pen, İstanbullu.
Evlenecekler, evini yenileyecekler. Moda Life'tan bütçe dostu rakipsiz fiyatlar. Bir günde teslimat veya sınırsız depoda bekletme fırsatıyla. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Seçim Tele bir'den izlenir. Manipülasyona, hileye, kara propagandaya, sandık oyunlarına karşı gerçek sonuçlar her zaman olduğu gibi Tele bir'de olacak. Seçim sonuçları, son dakika gelişmeleri, yorumlar, özel konuklar, Yüksek Seçim Kurulu'yla İstanbul, Ankara ve İzmir parti merkezlerinden canlı yayınlar, dakika dakika gelişmeler, Tele bir T V ekranlarında ve tele bir nokta com nokta tr adresinde olacak. iki bin yirmi dört yerel seçimleri Türkiye'nin tek bağımsız referans kanalı Tele bir'den izlenir.
Tele bir T V WhatsApp'ta. Gerçek ve hızlı habere ulaşmak için hemen WhatsApp güncellemeler bölümünden Kanal Bul kısmına Tele bir yazın, kanalımızı takip edin. WhatsApp kanalından Tele bir T V'yi takip ederek son dakika haberlere anında erişin, Türkiye ve dünya gündemini kaçırmayın. Telefon, tablet ve bilgisayarınızdan WhatsApp kanalıyla Tele bir'in haberlerine ulaşmanız artık çok daha kolay. Tele bir T V'nin kanalına katıldıktan sonra bildirimleri almak için ekranın üzerindeki çan işaretini tıklayın.
Biten günün özeti, yeni güne yansıyanlar. Tele bir gerçekleri aktarmaya devam ediyor.
Siyasetten ekonomiye, sanattan spora kadar gündemin öne çıkan başlıklarını aktaracağız sevgili izleyenler. Günün Z raporuna çıkartacağız.
Mahir Baş'la Gece Bülteni tam gece yarısında Türkiye'nin referans kanalı Tele bir'de.
Gündem yoğun, gündem hareketli ve her zaman olduğu gibi soracak çok fazla sorumuz var. Madem öyle gereğini yapmaya başlayalım. Gereğine doğrulardan, gerçeklerden bahsetmek. Gereğine güçlüden yana değil, haklıdan yana olmak. Gereğini yapmak için hepsinin satır aralarına bakacağız. Tele bir ekranlarındasınız, gün ortasındasınız. Hoş geldiniz.
Gün ortası hafta içi her gün saat on üçte Türkiye'nin referans kanalı Tele bir'de.
Ey milliyetçiler!
Ey Amerika!
Ey Türkiye'nin İslamcıları!
Ekonomiyi alt üst etti, nüfus yapısını alt üst ediyor.
Ahlaksız, ağzı bozuk bir avuç trolü millet mi zannediyorsunuz? Devlet kurumları İslamcı, muhafazakar oligarşinin ama Cumhuriyet halkındır. Halkın rejimi.
Mutlak iktidarlar mutlaka değişir. Katmerli, katmerli, katmerli haksızlık, hukuksuzluk. Fazla konuşmak istemiyorum, suç işleyebilir.
Yok yok. Türkiye'deki umut krizini aşmak lazım.
Küsmek yok, mücadele var. Atatürk'ü ve Cumhuriyeti anlıyorsun.
Cumhuriyete sahip çıkın.
Nokta, bu kadar. Merdan Yanardağ ve ben. Daha kararlı, daha enerjik. Yalnız değilsiniz, biz de yalnız değiliz.